Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Uzun zamandan beri bir çalışmam vardı. Evliliğe ikna etme ritüeli. Çok fazla böyle çalıştım, kişiler üzerinde denemeler yaptım. Güzel sonuçlar aldık tabii ki. Bir türlü ikna olmayan sevdiğiniz var ise, uzun süredir bir ilişki içindesiniz fakat ne bir ileri ne de bir geri gidemediyseniz bu ilişkide, artık yaşım geçiyor, evlenmem gerekiyor diyor iseniz, yapacağım uygulama tam size göre olduğunu düşünmekteyim. Sizlerin ayrı olması gerekiyor tabii ki. Benim abonelerimin ayrı olması gerekiyor. Ayrıcalıklı olmanız gerekiyor. Ve tuttuğunuzu kopartmanız <laughs> gerekiyor. Bu yüzden de sizlere evliliğe ikna etme ritüeli yaptırmak istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız da ayrıca mutlu oluyorum. Yeni kanalıma da vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Biraz rahatsızdım. O yüzden de video çekemedim birkaç gündür. Sizleri unuttuğumdan vesaire değil, evde dinlenirken ritüeli de dedim. Şöyle biraz çalışmaları üzerinde fazlalaştırayım. Ama çok güzel bir iş çıkartacağız şimdi. Dediğim gibi bana doğru odaklanın. Şunu da söyleyeyim, yapamazsanız arkadaşlar tabii ki de sizin yerinize ritüelleri yapabilmekteyim. Evliliği ikna etme ritüelimiz ne zamana kadar etki etmektedir? Onu da söylemek istiyorum. 7 gün içerisinde evliliğe ikna edeceksiniz. Tılsım ve vefk vesaire değil, karmik değildir arkadaşlar. Sadece ritüel yapacağız burada. Hiçbir şekilde de korkmayın lütfen. Evet, başlıyorum artık. Sizler de odaklanın, benimle birlikte yapacak olan arkadaşlarım. Bismillah deyin <laughs> odaklanın arkadaşlar. Telepati yöntemiyle yapacağız. Bilginiz olsun. Tüm enerjilerinizi de toparlayın. O zaman başlıyorum artık. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle çizgisiz bir kağıt alacaksınız elinize. Kırmızı, yani tek bir kalem kullanmanız gerekiyor. Siyah kullanıyorsanız siyahla devam edin. Kırmızı kullanıyorsanız kırmızıyla devam edin ya da mavi vesaire, mor, her renk olur arkadaşlar. Ben kırmızı kalem kullanmak istedim. Aşkın ve sevginin sembolü olduğu için kırmızı kalem kullanmak istedim tabii ki. Mor da olabilir. Mor da mutluluğun sembolüdür tabii ki. Şimdi arkadaşlar nasıl başlayacağız? İlk önce şuraya sevdiğiniz kişiyi çizeceksiniz. Tekrardan bir çöp adam. Şöyle. İşinize yarayacağından eminim. Evet.
Şimdi sevgili dostlarım, buraya şöyle bir çöp adam çizdim gördüğünüz gibi. Şimdi buraya <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Yarıdan bölüyoruz tekrardan. 10 dakikalık aratma ritüelim gibi buraya onun annesinin adı. Onun anne adı ve onun adı. Her zaman sevdiğimiz kişi sol tarafta olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu da sol tarafta arkadaşlar. Ön kamerayla çektiğim için ters gözükebilir. Bu ön kamerayla çektiğim için kaynaklanıyor. Sevdiğiniz kişinin ismini gördüğünüz gibi çöp adamı sol tarafa çizdim. Kendimizi sağ tarafa çizeceğim. Ve bunun uzuvlarına gördüğünüz gibi 3 tane uzuvu var. Buraya evlenmeyi düşünüyor. Evet. Arkadaşlar şimdi evlenmek düşünüyor. Tamam, bu insan evlenmeyi düşünüyor. Yani sizinle evlenmeyi düşünüyor. Yazdım. Yani evlenmeyi düşünüyor, evlenmeyi düşünüyor diye yazdım. Kiminle evlenmeyi düşünüyor diye bir soru. Şimdi bu adamın kafasının etrafını şöyle şöyle bir halka çizeceksiniz. Ve bu halkanın içerisine sizin kendi anne adınızı ve sizin adınızı yazacaksınız. Şimdi ben yazıyorum. Havva kızı ya da Havva oğlu diye yazacağım. İşte Havva kızı X. Havva oğlu X. İçerisine de kendimizi belirttik arkadaşlar. Çünkü bu insanın aklında ve merkezi noktasında siz olmanız gerekiyor. Ve bu bağlamda da kafasını bir daire içerisine aldım ve oraya Havva kızı işte bilmem kim, Havva oğlu bilmem kim gibisinden yazdım. Siz X koymayacaksınız. Siz kendi adınızı yazacaksınız. İşte annenizin adı nedir? Mesela Ayşe kızı Fatma, Ayşe oğlu Hüseyin diyelim gibi. Geçelim bu tarafa. Bu tarafa da kendinizi çizeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi.
Burayı kendinizi çizeceksiniz. Evet. Buraya da evleniyoruz yazacaksınız. Gene burayı ayırın. Kendi anne adınız, kendi adınız. Evet. Buraya da dediğim gibi evleniyoruz yazacaksınız arkadaşlar. Evleniyoruz. Hep olumlama yapın lütfen. Evleniyoruz. Ve şuraya da evleniyoruz. Evet. Şimdi çizdiniz evleniyoruz diye. Şöyle göstereyim ben size tekrardan arkadaşlar, kafanız karışmasın. Sağ taraftaki her zaman sizsiniz. Sol taraftaki istediğiniz kişi. Şu şekilde biraz yazılar ters çıkmış olabilir. Çünkü ön kamerayla çektiğim için yazılar ters çıkıyor arkadaşlar. Kendi tripodum kırıldığı için büyük tripodla çekmek istedim. Tamam, buraya kadar yaptık. Bundan sonra ne yapacağız? Şuraya bir dünya çizeceksiniz. Bu dünyanın anlamı sizin dünya evine girebilmeniz. Evet. Bakın arkadaşlar, artık birleştirdim. Şu en alttan birleştirdim. Şuradan birleştirdim. Şu dünyayı evleniyoruz, mutluyuz yazdım ve bitirdim ritüeli. Gördüğünüz gibi çok sağlam ve çok temiz bir ritüel. <clears throat> Soran arkadaşlarım olursa 7 gün. Evet. Şöyle tutayım ben. 7 gün içerisinde etkisi başlayacaktır. Emin olabilirsiniz. <clears throat> Şimdi bunu güzel bir şekilde katlıyoruz. Arkadaşlar bunu nerede saklayacağız biliyor musunuz? Yatak odanızda yatağınızın, bazanın altına koyacaksınız. Yastığınızın altına koyabilirsiniz. Yani bu sizin yatağınızın altında olacak, olmak zorunda. Şimdi siz bunu ne zaman yakacaksınız sevgili dostlarım? Sizin bunu yakmanız için Bunu yakmanız için evlilikle alakalı olarak birkaç soru sorduğunuzda bu insanın temiz bir şekilde cevaplar vermesi gerekiyor. Kaçamak yapmaması gerekiyor. Ve bu yüzden de siz ölçün, biçin, tartın. Eğer ki ciddiye doğru giden bir ilişkiniz olur ise ki olacak eminim. Hemen bu ritüeli yakın ve küllerinde işte balkondan aşağıya üfleyin, bilmiyorum, üfleyin ve gitsin. Şimdi olmuş gibi yapacaksınız sevgili dostlarım, olmuş gibi. Evlendik, çok mutluyuz yazacaksınız ve bu ritüel bitmiş olacak, bilginiz olsun. Denediğim arkadaşlarım gerçekten sonuç aldım. Sizler de sonuç alacağınızı cani gönülden inanıyorum. Tüm samimiyetimle de bunu söylüyorum sizlere. Yalnızca çok fazla adapte olmanız gerekiyor. Motivasyon çok yüksek olması gerekiyor. Evlenmiş, ayrılmış iseniz eğer ki eski eşinizi tekrardan geri istiyorsanız da yapabilirsiniz. Kalp bağı olan herkes yapabilir ki kader bağına dönüştürebilmek için. Evet sevgili dostlarım, benim tatlı abonelerim, sizlere güzel bir ritüel yaptığımı düşünmekteyim. Umarım ki işe yarar, umarım ki güzel şeylere vesile olurum. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Haftanın en başı, umarım bütün güzellikler sizlerle birlikte olur. Diyeceklerim bu kadar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Beğen butonuna da basarsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. İstediğiniz ritüeller olur ise yorumların altında belirtin lütfen ve ben çalışmalarıma başlayıp size o ritüelleri sunmak istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlarım. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.